Bugün yirmi dört Ekim, Dünya Çocuk Felci Günü ve bu sadece bir anma gününden çok daha fazlası. Çünkü bu aşı bulunana dek her yıl on binlerce çocuk bu virüs yüzünden ömür boyu felç kalma gerçeğiyle yüzleşiyordu. Ama bir kahraman bu karanlık tabloyu değiştirdi. Jonas Salk. O milyonlarca çocuğun hayatını kurtaran çocuk felci aşısını buldu. Fakat onu asıl kahraman yapan şey bu aşının patenti kime ait sorusuna verdiği cevaptı. Güneşin patentini alabilir misin? Bu tek cümleyle aslında şunu diyordu. Nasıl ki güneş herkesin yaşam kaynağıysa ve kimseye ait değilse, bu aşı da tüm insanlığın ortak malıdır. Çocukların sağlığı üzerinden para kazanılamaz. İşte bu yüzden Jonas Salk'ın mirası sadece bir aşı değil, aynı zamanda koşulsuz sevgi ve insanlık dersidir.